Evet, tekrardan merhaba. Adana Demir deplasmanında buluşmak üzere geldik ve maç gününe gittik. Son maçta güzel bir galibiyet aldık. Şimdi yeniden bunu perçinleme zamanı. Kadro aynı şekilde kalacak zaten. Erencan 70 oldu bu arada. Böylece 76 oyuncumuz kalmadı. Bu şekilde bu kadroyla çıkacağız. Hemen özelleştir diyelim. Formaları değiştirelim. Biz beyazla çıkalım. Onlar bu şekilde olsun. Maç yap diyelim ve başlayalım. Son maç dediğim gibi 2-0'dan 2-2'ye verdik. Maçta 3-2'yi bulduk ve kazandık. Güzel oldu. Şimdi bunu devam ettirme zamanı diyelim ve başlayalım. Erencan verdi Semih'e. Semih Reyes'e. Tekrar Semih. Rodriguez. Rodriguez orada bir Hoyer'e atamadı ama Hoyer aldı. Reyes. Zekeriye. Stamenic. Oosterwolde. Onun pası Erencan'dan önce. Cisse, Atal uzun oynuyor. Reyes indirdi. Maestro. Mendoza. Mendoza, Emre Akbaba, Emre'nin pası Yusuf Erdoğan, Yusuf Erdoğan, Oosterwolde ikilisi, Oosterwolde. Oosterwolde yani Oosterwolde yani. Daha da bir şey demeyeceğim. Az daha gol yiyorduk. Stamenic, Erencan, o bıraktı Zekeriye, Zekeriye, Zekeriye hızlı geldi, verdi Semih'e, Semih vurdu, Cisse ve taç. Etkili gelmiştik. Şimdi Zekeri yine Oosterwolde, Zekeri, Rodriguez, Erencan, savunma müdahale etti. Gayiç'e kadar geldi top. Gayiç. Gayiç. Onun pası Yusuf'a. Oosterwolde peşinde. Yusuf tekrar Gayiç'e. Gayiç karşı karşıya Gökhan. İki net pozisyon çıkardı Gökhan. Dakika 17. 3'ü yedik zaten. Hoyer. Ya yok abi ya, yediğimiz gole bak ya. Yediğimiz gole bak, şaka gibi ya.
Kendi kalesine attı kaleci. <laughs> Belliydi zaten. Yani ama böyle de olmaması lazım. Neyse. Zekiri. Zekiri çarptırdı. Taç bizim. Adana Demir iyi bu arada. Oosterwolde, Stamenic, Oğuz'a, Oğuz Erencan, Atal müdahale etti. Aldı topu ondan. Şimdi Yusuf Erdoğan. O Gayiç'e, Gayiç. Dorukan'a, Dorukan Emre'ye. Mendoza dışarıya vurdu. Etkili geliyorlar abi. Etkili geliyorlar, iyi geliyorlar. Engelleyemiyoruz. Reyes, Stamenic. Stamenic dönecek, pasını verecek de Dorukan aldı. Emre Akbaba, Gayiç, Maestro, Emre Akbaba, Reyes ve korner. İlk yarım saatte adamlar şut manyağı yaptı bizi zaten. Korner, dışarı Gayiç. Buradan bir puan iyidir abi. Adamların 5 şutu var forvetinin sadece. Oosterwolde, Zekiri, Stamenic, Erencan. Yani Erencan bir kere de adamı geçir de Semih'e ver pası ya. Bir kere ya. Emre, Dorukan, Maestro, Mendoza, Gayiç. Gayiç vurdu, 2 oldu. Ya adamların pasları hiç bana gelmiyor. Benim paslarım hep onlara gidiyor ama onların pasları bana gelmiyor hiç. Nedense. Bak veriyorum, bak hop adam alıyor, görüyor musun? Şimdi o versin ona gidecek. Bana gelmiyor. Bak benim adamım var orada ama ona gidiyor top. Anlamıyorum ya gerçekten. Baksana şuraya. <sighs> 2-0 gerideyiz. Yani hiç oynamasam da olur. Zekiri, Erencan aldı önüne. Erencan, Erencan çekti. Erencan, Şaruddin. Onu da atamadı zaten. Artık ilk yarıda son anlar. Bari 2-1 olsun. Semih verdi Erencan'ın önüne. Hadi be ya. İlk kez bir top geçti. O da offside oldu ya. <laughs> İlk yarı bitti. İlk yarıda çok kötü oynayarak. Ne Bir şekilde geliyor. Karabulut gelsin. Martinovic gelsin. Devam diyelim. Gajic. Emre. Mendoza. Mendoza Hoyer'i geçti. Mendoza. Mendoza. Orta. Gökhan ve korner. Yok. Ya abi benim adam bak, ben orayı koruyorum. Diğer adam da orayı koruyor. Adam arkadan gelip kafayı gene o vuruyor ya. Bak bak, görüyor musun? Yok artık. Yok artık ya. Yok artık ya abi. Küfür edeceğim şimdi. Şu maç bitsin artık. Harbi küfür edeceğim şimdi. Erencan. Varesinovic. Tekrar Erencan. Bak adam geldi. Arkadan geldi, topu aldı. Şut çekemiyoruz. Pas veremiyoruz. Nasıl bir maça denk geldik arkadaş. Oğuz. Verdi pasını Hoyer'e. Hoyer verdi Semih'e. Semih çekti Semih. Semih. Semih dışarı vurdu Semih. Dışarı vurdu Semih. Uzun oynadılar. Oosterwolde. Semih. Semih kurtaramadı topu. Dorukhan'da kaldı. Atal. Ortaya oynadı. Emre Akbaba. Stamenic girdi araya. Verdi Semih'e. Semih. O da Dorukhan'a verdi. Karıştırdı arkadaşları herhalde. Mendoza. Mendoza. Mendoza dışarı vurdu. Erencan çıktı. Yusuf Barasi girsin oyuna. Ondan da Gravillion girdi. Rodriguez. Semih. Yusuf. Dorukhan hayatının maçını oynuyor. Dorukhan. Mamadou. Mendoza. Ortaya Stamenic. Yusuf Barasi. Yusuf Barasi çıkardı. Oosterwolde. Oosterwolde, Atal, Zekiri. Ya harbi yok arkadaş ya. Harbiden yok ya.
Ya benim adamlar niye pas veremiyor ya? Hep onların ayağında kalıyor top ya. Hoyer. Semih. Varesino. Şuraya baksana abi, adam ikisini de alıyor. Bak ah, benimkine bak ha. Bak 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 bak. Zorla ya. Şu al bak. Hep pas arası adamda. Adam verdiği niye ben niye pas arası yapamıyorum mesela? Geç git ya, geç git, harbiden geçin gidin ya. Olmaz abi böyle bir şey. Bak şimdi kafayı onlar vuracak, izle. Bak orta geldi bak. Hop gördün mü? Benim vurma şansım yok yani. Rodriguez, Atal. Bir korner daha. Yine onlar vuracak. İzle şimdi. Bak adamı kontrol ediyoruz. Bak çektik. Hayret. Tek başına Varasinovic verdi Semih'e. Semih adam alana kadar zaten. Yusuf. Semih. Semih dışarı. Barasi. Yine adamla kaldı. Yine adamla kaldı ve 2-0 yenildik. Ay ay. Yine 10.yüz. Sonraki bölümde görüşmek üzere.